Bugün çocukluğumuzun efsanevi oyunlarından biri olan Yaşamak İçin Sürü bitirmeye çalıştığımız bir seriye başlıyoruz. Bu oyunun ilk Flash versiyonunu kanalda oynamıştım ve gerçekten çok hoşunuza gitti. O yüzden ben de bu oyun serisine devam etmeye karar verdim. Hiç vakit kaybetmeden hızlıca oyunun hikayesine bakalım. Tamam, hikayemiz ilk oynadığımız oyundaki gibi başladı. Yine bir karakterimiz var ve etrafa bakıyor. Ve yine zombileri gördük. Her yerdeler diyor. Telsizden garip garip sesler geliyor. Tüm hayatta kalanlara duyuru. Hmm. B on üç adı verilen bir bölge varmış. Tüm hayatta kalanların bu noktaya gelmesini söylüyor. Bir arabaya ihtiyacım var. Herhangi bir araca. Peki tamam, ilk oyundaki başlangıca gerçekten çok benziyor. İlk oyunda helikoptere gitmemiz gerekiyordu. Bu oyunda ise hayatta kalanların toplandığı bir bölge var. Oraya gitmemiz gerekiyor. Şu an birinci gündeyiz. Bakın gitmemiz gereken bölge şu kırmızı nokta ve biz şu an New Hope adı verilen çok uzakta bir yerdeyiz. Bu videoda ellinci güne kadar oynayacağım. Bakalım arabamızı ne kadar çok geliştirebileceğiz. Hızlıca garaja gidip bir bakalım. Arabamız bayağı bir kötü gözüküyor. Şunun tipine bakın. Bu arabayı bir insan çalıştıramazsın bile. Çok kötü gözüküyor. Başka nasıl araçlarımız varmış? Oo, bu araç güzelmiş. Bu daha güzelmiş. Oo, jipimiz tekrardan var. Tamam, askeri bir araç geliyor ileride. Okul servisi var. Bu araç ilk oyunda da vardı. En sonunda da felaket bir askeri araç var. Abi çok merak ediyorum. Gerçekten bu araca kaç günde ulaşacağız. Ama şimdilik bizim külüstürle yola devam etmemiz gerekiyor. Şimdi benden lastik almamı istiyor. Hızlı bir şekilde bir tane lastik alalım. beş dolar paramız kalmış. Bununla da benzin alalım abi. Tamam, iki dolar paramız kaldı. Aracımıza daha fazla bir şey alamadığım için hemen yola çıkıyorum. Abi bakalım kaç para kazanacağız. Tamam. Direkt benzinimiz bitti, şaka gibi. Daha yola çıkmamıştım bile. Abi ışık yanmaya başladı. Biraz daha gidebilir miyim? Çok kötü bir başlangıç yapmadık bence. kırk bir dolar para verdi. Yine iyi bir sürüştü bence. İkinci güne geçtik ve bu parayla alabileceğim sadece benzin var. O yüzden alabildiğim kadar benzin almak istiyorum. Bayağı bir benzin aldım. Bakalım ikinci günde ne kadar mesafe gidebileceğim. Tamam, zombileri parçalamaya başladım. Sanki bu sefer daha yavaş gidiyoruz gibi hissettim ama. Abi o kadar benzin aldık, hiçbir işe yaramadı. Çok az bir ilerleyebildik. Yine benzinimiz bitti maalesef ki. elli dolar para kazanmışız. İkinci günde bu şekilde bitirdik. elli dolar parayla ne alsak acaba diye düşünüyorum. Zombileri ezmek için önümüze bir alet alabiliriz. Ya da motoru geliştirebiliriz. Abi bence bir motoru geliştirelim. Çünkü yakıtımız çok hızlı bitiyor. Bir tane de benzin alabiliyormuşuz. Benzin de alayım. Hiç vakit kaybetmeden üçüncü güne geçiş yapıyorum. Ben sürüş yaparken eğer video sizin de hoşunuza gittiyse lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka oynamamı istediğiniz oyunlar varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Hala kanala abone olmadıysanız kanala da abone olabilirsiniz. Ben bunları söyleyeyim derken sürüşümüz bitti ve altmış yedi dolar para kazanmışız. Ufak ufak para kazanmaya başladık. yetmiş beş dolara bir lastik alabiliyormuşum. Ama bence lastiğimiz şu an bizi idare ediyor. O yüzden almayacağım. Abi ben arkama bir pervane almak istiyorum. Daha fazla ilerleyebilmek için. Bir tane de yakıt aldım pervaneye. bir dolar paramız kalmış. Bakalım bu sefer ne kadar ileri gidebileceğiz. Dördüncü gündeyiz.
Tamam, yavaş yavaş kullanmaya başlıyorum. Bayağı bir işe yarıyormuş ama şu an çok güçsüz. Hatta bu sefer daha kötü gitti sanki. Geçen el daha güzel oynamıştık. Niye böyle oldu anlamadım. Çok boş geçen bir gün oldu. Olsun, dördüncü günde bu şekilde kapattık. Bence artık önümüze bir zombi parçalayıcı alet almamız gerekiyor. O yüzden alet almaya girdim ve küçük bir zırh gibi bir şey taktık. Hiçbir şeye benzemiyor. Ne kadar zombi parçalayabilecek bilmiyorum. Ne yapalım, bir tane de benzin alalım. Yolumuza devam edelim. Bu sefer bayağı bir uzağa gitmek istiyorum abi. Tamam, zombileri artık daha rahat bir şekilde parçalayabiliyoruz. Şöyle güçlendiricimi de bir yandan kullanıyorum. Bakalım daha ileri gidebilecek miyiz? Benzinimiz hala var gibi gözüküyor. Ama aracımız çok yavaş abi. İlerleyemiyoruz bile. Yine yolun yarısına geldik gibi gözüküyor ilk bölgenin. Ve bu sürüş de bize yüz dolar para kazandırdı. Hızlı bir şekilde garaja tekrardan geldim. Şanzıman aldım. Aracımız bayağı bir gelişsin. Daha hızlı gitsin. Kalan paramızla da arkadaki güçlendirmeyi yükseltmek istiyorum. O yüzden alabildiğim kadar aldım. Ve altıncı güne geldik. Abi günler çok hızlı geçiyor. Daha hiçbir şey yapamadık bile. Bakalım bu bölümde kaç tane araca geçebileceğiz. Ben yüksek ihtimalle üçüncü araca geçebiliriz gibi düşünüyorum. Zombiyi çok güzel ezdik bu sırada. Abi bu oyunda zombi ezmek o kadar çok hoşuma gidiyor ki. Gerçekten şu zevki bana verebilen çok fazla şey yok. Aşırı mutlu ediyor zombileri ezmek. Neden bilmiyorum ama güzel, bu sefer de güzel ilerledik. Benzinimiz tekrardan bitti. Ve yüz kırk bir dolar para kazandırdı bu sürüşümüz bize. Şimdi abi ne alalım ne alalım diye düşünüyorum. Hiç silah almamışız. Hepsini geliştirmişiz ama silahı hiç almamışız. O yüzden bir tane silah alacağım. Mermisi de çok ucuzmuş. Şöyle iki tane alalım. Geri kalan paramı da benzine yatırmak istiyorum. Benzini fullledik. Bu aracın artık benzini full bir şekilde. Çok az bir paramız kalmış. Onunla da mermi almaya devam ediyorum. Tamam tamam yedinci gündeyiz. Bu arabamız bayağı bir gelişmeye başladı. İlk günkü halindense şu andaki hali daha iyi gözüküyor. Ama bu daha oyunun ilk arabası. O yüzden çok gözüme hoş gelmiyor. Diğer arabalar daha efsanevi olacaktır, bundan eminim. Silah bayağı bir işe yarıyor ama mermisi çok hızlı bitti. Bu oyunda ilk oyundaki gibi fazladan para vermiyor zombileri güzel bir şekilde ezdiğimiz zaman. İlk oyunda daha fazla para veriyordu ve o yüzden çok hızlı bir şekilde ilerleyebiliyorduk. Bu oyunda biraz daha yavaşlatmışlar işi. yüz elli sekiz dolar para kazanmışız bu sırada. Abi sekizinci gündeyiz. Gerçekten günler çok hızlı geçiyor. Şimdi ne alsak diye düşünüyorum ama biraz akıllı oynamamız gerekiyor bence. Yani abi bence lastiği bir alalım. Çok güzel bir lastik aldım ve arabamızın boyu büyüdü lan. Artık tepeleri daha rahat bir şekilde çıkabileceğiz gibi hissediyorum. Başka ne alalım abi? Paramız silahla güçlendirmeye yetiyor. Şu arkadan güçlendirmeyi alacağım. Bu bize bayağı bir işe yarıyor çünkü. Bir tane de mermi alabiliyormuşum. Onu da aldım. Ve hiç vakit kaybetmeden sekizinci güne geçtim. Bakalım ne kadar ileri gidebileceğiz bu sefer. Uf, tekerlekler bayağı bir işe yarıyor. Takılmadan çok rahat bir şekilde geçebiliyoruz şu an. Tamam, hop, araba taklattı. Bir saniye, düzelttim düzelttim, sorun değil, devam edelim. Hadi başarabiliriz. Tamam, yolun yarısını geçtik. Daha bir sürü yolumuz var abi, şaka gibi. İlk arabayla bitirebilecek miyiz acaba bu bölgeyi diye merak ediyorum.
Tamam, o kadar güçlendirme yaptım. Bu kadar mı ilerleyebildik sadece? Tamam, o taklayı atmamamız gerekiyordu. Benim hatam. Her neyse yüz altmış yedi dolar para verdi bize. Ve bu paraya ne alsam diye düşünüyorum şu an. Ee, bence abi motoru güçlendirelim. Motoru her şeyi çünkü. Ondan sonra geri kalan paramla da bir tane güçlendirici almak istiyorum. Hatta bir tane daha alabiliyormuşum. Aa, arkadaki pervaneyi de fullüyorum şu an. Evet, arkadaki pervanemiz de fullendi. Bakalım, bence bu sefer bayağı bir yol gidebileceğiz. dokuzuncu gündeyiz. Hızlı bir şekilde tekrardan sürmeye başladım. Doğru bir şekilde kullanmak istiyorum. Tepeleri aşarken bana daha çok işe yarar gibi hissettim şu an. O yüzden abi mantıklı bir şekilde oynayacağız. Boş yere güçlendirici basmak bizi eksiye götürüyor gibi hissettim. Şu an basabiliriz. Güzel. Kutuları parçalayacağım zaman da basacağım. Hatta parçalamadan şöyle üstüne uçsam daha iyi oldu. Evet. Daha mantıklı. Maalesef ki güçlendirmemiz bitti. Ama hala benzinimiz var. İlerlemeye devam ediyoruz. Tamam, biraz daha ilerle bari. Abi bu tepeyi aşmak için güçlendirici lazım da aşabildim. Güzel. iki yüz dolar bir para verecek herhalde bu sürüşümüzden. Evet, iki yüz üç dolar para verdi. Bu parayla ne alsam acaba diye düşünüyorum şu an. Aa, bence önümüzde zombileri ezmek için özel aletten alalım. Ve çok güzel bir eklentiye sahip olduk. Şu an onuncu gündeyiz. Geri kalan paramla da silah mermisi alabiliyorum. Alabildiğim kadar mermi alayım. onuncu gündeki sürüşten sonra her şeyi maxlayabileceğiz gibi gözüküyor. O yüzden hızlı bir şekilde sürüşe başladım. Abi önümüzdeki eklenti çok güzel oldu. Zombileri çok rahat bir şekilde kesebiliyor. Tamam, ilerlememize devam edelim. Güzel. Çok güzel bir hareket yaptım. Tamam, hala güçlendiricim var. Hala benzinim var. Şurada hep bir yavaşlıyoruz. Neden oluyor anlamıyorum. Güçlendiriciyi basıyorum. Benzinim aynı noktada bitti. Şaka gibi. Oğlum o kadar şey yaptık. Nasıl aynı noktada bitebilirsin? Ben biraz kötü oynamış olabilirim. Kabul ediyorum. iki yüz elli dolar paramız birikmiş bu sırada. Son eklentileri de alıyorum abi. Bu araçla alabileceğimiz hiçbir şey kalmadı. Ve bize yeni aracı almamızın gerektiğini söylüyor. Yeni aracı açmak için de beş yüz dolar para gerekiyormuş. Abi yapacak bir şey yok. Para biriktirmeye devam edeceğiz. Sanırım ilk araçla bölgeyi bitiremeyeceğiz. İkinci araca her türlü geçiş yapmamız gerekiyor. Yani aracın gücü maalesef ki buna yetmiyor. Ama hiç önemli değil. Bu videoda elli gün bir süremiz var. Bakalım elli günde neler yapabileceğiz. Şimdilik ben para biriktirmek için sürüyorum. beş yüz dolar bir an önce yapmak istiyorum. Çok fazla günü harcamadan. Tamam. Aslında biraz zorlasak bitecekmiş gibi de hissettiriyor. Yok, maalesef bitiremiyoruz abi. iki yüz seksen yedi dolar para verdi. Tekrardan sürüyorum. Günleri biraz heba ediyoruz ama yapacak bir şey yok. Tamam, bu sefer de bitirmeye bayağı bir yaklaştım. Ve üç yüz otuz dolar para verdi. Ve yeni aracı açabilecek kadar para biriktirebildik. Hemen yeni aracı satın alıyorum. Artık bu araçla hiçbir şekilde işimiz olmayacak. Bizi kesmiyor. O yüzden yeni hippie arabasına sahip oldum. Abi karavana da benziyor. Çok güzel gözüküyor. Alabileceğim bir şey var mı? Benzin alabiliriz, lastik alabiliriz, motor alabilirmişiz. Hmm, bence benzin alarak başlayalım abi. Bizim için en önemlisi şu an benzin. Bütün paramı benzine yatırdım ki fazla yol gidelim. Daha fazla bize para versin.
Evet, yeni aracımızla ilk yolculuğumuza çıktık. on üçüncü gündeyiz. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz bu araçla. Bayağı bir benzin aldım. Yani ilerleyebileceğimi düşünüyorum. Çok da hızlı bitmeyecektir benzini. Güzel gidiyoruz. Gayet iyi bir başlangıç yaptık. Biz bu araçla kesinlikle bu bölgeyi bitirebileceğiz. Bunu şimdiden anlamış oldum. Çok rahat bir şekilde ilerliyoruz çünkü. Sadece benzin aldık arabaya ve bakın ilk arabada ne kadar zorlandığımız yerleri kolay kolay geçiyoruz. Tamam, bitirmeyeceğiz değil mi? <laughs> Bitiremiyormuşuz. Benzinimiz bitiyor. Ama biraz daha zorlasak bitirebileceğiz gibi hissettim bölgeyi. Tamam, benzinimiz bitti. Ne kadar para vereceksin? iki yüz seksen dokuz dolar para verdi. Güzel. Şimdi bu parayla ne alsak acaba? Hmm. Ama bence bir lastiğimizi geliştirelim. Güzel bir lastiğe sahip olalım. Geri kalan paramızla da benzin alıyorum. Bir dahaki elde motor almayı düşünüyorum. Ya da önümüze bir eklenti alabiliriz. on dördüncü gündeyiz. Bakalım ne olacak. Bu sefer de bayağı bir yol kat ettim. Yine bitirişe yaklaşamadık. Hala bir şeyler daha yapmamız gerekiyor. Benzinimiz tekrardan bitti. Bakalım ne kadar para verecek. üç yüz elli dolar para verdi bu sürüşümüzden. Ve dört yüz yedi dolar paraya sahip olduk. Hmm. Şimdi ne alsak? Abi motor alalım. Motorumuz güçlensin. Bir yandan da benzin almaya devam ediyorum. Ve tekrardan sürüşe geçiyorum. on beşinci gündeyiz. Şu an biraz para biriktirme oynuyormuşuz gibi oldu. O yüzden boş yerleri kesiyorum sizi de sıkmaması için. Bu sürüşten de üç yüz seksen iki dolar para kazandık. Bence artık zombileri parçalamak için önümüze alet almanın zamanı geldi. Şöyle dikenli bir alet aldım. Bayağı bir yakıştı karavanımıza. Geri kalan paramla da biliyorsunuz benzini fullledik. Şaka gibi hiçbir şey yapmadık. Sadece benzini fullleyebildik. Çünkü sadece param ona yetiyor bir tane alet aldıktan sonra. Neyse, on altıncı gündeyiz. Para kazanmaya devam ediyorum. Tamam, bitirmeye çok yaklaştık. Hatta bitirebildik gibi gözüküyor. Evet, bu sefer yeni bölgeye geçiş yapabildik. Abi şaka gibi ama ben yine bitiremeyeceğimizi zannetmiştim. Bu sürüşten beş yüz elli dolar para kazandık ve gördüğünüz gibi haritada ilerlemeye başladık. Yeni bir bölgeye geldik ama hala haritada işaretlenmiş olan kırmızı bölgeye bayağı bir yolumuz var. on yedinci gündeyiz ve yeni bölgeye geçiş yapabildik. Bakalım nasıl ilerleyecek. altı yüz yetmiş dört dolar paramız var. Bu parayı düzgün bir şekilde harcamak istiyorum. Bence arkamıza güçlendiriciyi alalım abi. Başka alabileceğim bir şey yok. O yüzden güçlendirmeyi fulllemeye çalışacağım. Tamam, iki tane alabildim. Ve bayağı bir hoş gözüküyor şu an karavanımızda. İki tane pervane geldi. Bakalım ne olacak, ne kadar ilerleyebileceğiz yeni bölgede ve nasıl düşmanlarla karşılaşacağız merak ediyorum. Büyük zombiler gelmeye başladı artık. Bu da demek oluyor ki bizi daha fazla yavaşlatacaklar. O yüzden daha dikkatli olmamız gerekiyor. Kutular da farklı olmaya başladı abi. Ama şöyle güzel bir tarafı var. Artık bu bölgede daha fazla bize para kazandıracak ve ilerlememiz daha kolay olacak. Bakın yeni bölgede yarısına kadar gelebildik ilk denememizde. Ve bu sürüşten beş yüz on sekiz dolar para kazandık. Gayet iyi. Bu parayla da şanzıman almak istiyorum. Geri kalan paramızla da pervaneyi geliştirmeye devam ediyorum. Abi on sekizinci gündeyiz. Yolumuza devam edelim. Tamam, bu sürüşten de beş yüz doksan üç dolar para kazandım. Bu parayla da lastiği fulllemek istiyorum. Abi lastiğimizi fullledik, yine çok güzel oldu. on dokuzuncu gündeyiz ve ben para kazanmaya devam edeceğim. Hızlı bir şekilde parayı biriktirip geliyorum. İki gün üst üste oynadım ve bin beş yüz dolar para biriktirdim. Abi şimdi bu parayla ne alsak? Çok kararsız kaldım. Ne alacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Şöyle zombileri daha rahat öldürebilmek için aletten alıyorum. Geriye sekiz yüz dolar paramız kalmış. Bence en mantıklısı bir tane motor almak. Motoru da fullledim.
Geri kalan paramla da bir tane pervane güçlendirmesi aldım. Bu sefer daha rahat bir şekilde ilerleyebileceğiz gibi gözüküyor derken oğlum önümüzdeki aletin hareket edişine bakın. Çok tatlı gözüküyor. Çok komik gözüküyor. Bakalım bize ne kadar etki edecek. Kıyma makinesi yapıyor resmen zombileri. Bayağı bir işe yarıyormuş. İyi ki de almışız. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Tamam, çok da fazla bir işe yaramadı. Yine biraz daha fazla ilerleyebildik ama bu bölgeyi de bitirmek için daha çok yolumuz var. Bu sürüşten dokuz yüz elli bir dolar para vermiş bu arada. Bence artık silah almanın zamanı geldi abi. Biz bu zamana kadar niye silah almadık bilmiyorum. Geri kalan bütün paramla silah mermilerini alacağım. Bayağı bir mermi aldım. Fullemeye çok yaklaştık bunu da. Tekrardan sürüşe çıkıyorum ve şu an yirmi ikinci gündeyiz. Güçlendirmeleri yapmaya devam edelim. Şu pervanemi güçlendirmek istiyorum abi. Fulllemek için çok az kaldı. Yüksek ihtimalle diğer elde bu arabadaki her şeyi fullleyebileceğim. O yüzden hızlı bir şekilde bugünü de bitireyim, geliyorum. Bugün de bitirdim ve bin iki yüz dolar paramız birikmiş. Hemen bu karavanın bütün yükseltmelerini yapıyorum. Güzel. Bütün yükseltmeleri yaptım ve artık yeni araca geçmenin zamanı geldi diyor. iki bin beş yüz dolar para istiyor ama bu araç için. Şu an o kadar paramız yok. O yüzden para biriktirmeye devam edeceğim. Bu bölgeyi de bu araçla yüksek ihtimalle bitiremeyeceğiz. O yüzden bu yarış arabası için gereken parayı biriktireyim. Hatta biraz daha fazla biriktireceğim. O şekilde sizi sıkmadan videomuza devam edelim. yirmi yedinci güne geldik ve beş bin dolar bir para biriktirdim. Hiç vakit kaybetmeden üçüncü arabamız olan yarış arabasını açıyorum. Tamam, fazladan para biriktirdiğim için şu an alabileceğim bir sürü şey var. Ama aletlerin parası da bayağı bir yükseldi. Şimdi mantıklı bir şekilde oynamak istiyorum. O yüzden ilk başta benzinimi alıyorum. Benzin alırken bir yandan motorumu güçlendirsek bir tane motor alacağım. Başka ne alabiliriz, başka ne alabiliriz diye bir yandan düşünüyorum. Bence pervaneye girmeyelim abi. Alabildiğimiz kadar benzin alalım. Çünkü benzin gerçekten çok önemli. Oyunun en önemli şeyi olabilir. Fullleyecek yere kadar getirdim hatta benzini. Bakalım yarış arabamız ne kadar hızlı. yirmi yedinci gündeyiz ve sürüşe başlıyorum. Abi bu araba bayağı bir hızlı gidiyor. Bakalım ne kadar etki edecek, ne kadar ilerleyebileceğiz, bölgeyi direkt geçebilecek miyiz? Bu bölgede bayağı bir kutu var, o yüzden çok yavaşlıyoruz. Arabamız çok güzel gözüküyor ama maalesef çok yavaş ilerliyoruz şu an. Yine çok kötü bir başlangıç olmadı. Yeni arabaya geçtiğimiz için aksesuarlarımız şu an takılı değil. Ama yine de bayağı bir iyi ilerleyebildik bu bölgede. Hatta biraz daha zorlasa belki de bitirebilirdik. Güzel, bu sürüşten de bin iki yüz dolar bir para verdi. Abi şu an fark ettim, oyuna o kadar kendimizi kaptırdık ki ilk arabayı şu an bakıyorum. Ve şu an geldiğimiz arabaya bakıyorum. Gerçekten ilk sürdüğümüz arabayla şu anki arabayı görmek çok güzel hissettiriyor. Oyunun bu gelişme yönünü gerçekten çok seviyorum. Şu arabayı sürdüğümüz zamanları hayal etmeye başladım. Gerçekten çok eğlenceli olacak. Şimdilik ne geliştirme yapsak diye düşünüyorum. Abi bence benzinimizi şimdiden fullleyelim. Full bir benzine sahip olduk. İkinci olarak da kutuları parçalayabilmek için şöyle bir alet alabiliriz. Ama bunu mu alsam yoksa teker mi alsam daha çok işimize yarar diye düşünmeye başladım. Abi paramız direkt buna yetiyor. O yüzden bunu alacağım. Araca da çok yakıştı be. Abi çok güzel oldu. yirmi sekizinci gündeyiz. Ben para biriktirmeye devam ediyorum. Bölgeyi bitirmemize bayağı bir az kaldı ama benzinimiz bitti. Bu sürüşten de bin yedi yüz dolar para verdi.
Hmm, hangi geliştirme yapsak diye düşünüyorum. Bence tekerlek alalım abi. Tekerleğe çok büyük bir zaafım var. Yeni tekerleklere sahip oldum. Para biriktirmeye devam ediyorum. yirmi dokuzuncu günde tamamladık ve bayağı bir para verdi. iki bin sekiz yüz altmış üç dolar paramız var. Ne alsak diye düşünüyorum. Motoru fullleyebilirmişiz. Ama bence bu bölgeyi bitirmek için abi şu pervanenin almanın zamanı geldi. Güçlendiriciyi aldım ve yükseltebildiğim kadar da yükseltmeye çalışıyorum. Tamam, bence bu sürüşte bu bölgeyi bitirmeyi başaracağız. otuzuncu gün. Gayet güzel olur otuzuncu günde bitirebilirsek. Bakalım, merakla bekliyorum. Zaten çok ucuna gelmiştik. Rahat rahat bitirebileceğiz gibi düşünüyorum. Arabamız da çok şekil duruyor be abi. Çok hoşuma gitti araba. Şöyle pervanenin gücünü saklayacağım. Daha çok tepe çıkarken kullanacağım. Şimdilik rahat bir şekilde ilerlemeye devam edebiliyoruz. Aa, burada keşke kullansaydım. Abi çok yavaşlattım. Ne oluyor oğlum? Geçemiyorum. Oğlum kutuya takıldık, geçemedik. Şaka gibi benzinimiz de çok gitti. Bitirebilecek miyiz bu şekilde? Oğlum gördünüz, bir kutudan dolayı ne kadar çok yavaşladık. Şaka gibiydi gerçekten. Abi benzinimiz yanmaya başladı. Yüksek ihtimalle bitiremeyeceğiz. Çok kötü oldu. Gerçekten otuzuncu günde bitirmek istiyordu. Neyse, önemli değil. Biz de otuz birinci günde bitiririz. Bence otuz birinci gün daha manidar bir gün. Ama güne geçmeden önce alabileceğimiz şeyler varmış. Şanzımanı geliştirebiliriz. Geri kalan paramla da şu güçlendirmenin hepsini yapmak istiyorum. Tamam, bu sefer kesin bitiriyoruz abi. Bu bölgeyi kesinlikle bugün bitireceğiz. Bayağı bir güzel yol geldim ve benzinimiz de hala var. Bölgeyi rahat rahat bitirebileceğimi düşünüyorum. Tamam, hadi. Bitirdik ya. Bitti mi? Evet, bölgeyi bitirebildik. otuz birinci günde yeni bölgeye ulaşabildik. Bakalım haritada ne kadar ilerleyebilmişiz. Haritanın ortalarına kadar gelebilmişiz ve yeni bölgemiz Kırmızı Kanyon. Ama hala gitmemiz gereken bölge, bayağı bir yolumuz var. Yükseltme olarak ne alsam diye düşünüyorum. Zombileri daha rahat ezebilmemiz için şu aleti aldım. Ve bayağı da yakıştı, çok güzel durdu. Sürerken hareket ediyor mu? Evet, hareket ediyor. İleri geri gidiyor abi, çok güzel gözüküyor. Bakalım yeni bölge nasılmış? Farklı düşmanlar karşımıza çıkacak mı diye merak ediyorum. Rahat bir şekilde sürüşe başladım. Oho, bir saniye, çok yavaşlattı kutular beni. Hala da yavaşlatmaya devam ediyor. Tamam. Burada güçlendirici kullanmak gerekiyordu. O arkamızdan bizi kovalayan zombiler gelmeye başladı ve şu an araca tutundu. Oğlum çok yavaşlatıyor bizi. Hatırladım bunları. Çok uyuz edicilerdi. Önden de saldırıyor abi, şaka gibi. Hem önden hem arkadan saldırıyorlar. Bu bölge bayağı bir zorlayacak gibi gözüküyor bize. Ama yine de yarısına kadar gelebildik. Ve bayağı bir para verecektir herhalde bize. Öyle tahmin ediyorum. üç bin altı yüz kırk dolar para verdi. Bayağı iyi. Ben bu parayla pervaneyi fulllemek istiyorum. Tamam, özel güçlendiricimiz şu an fullendi. Ve arkada bayağı bir iyi duruyor lan. Şu an fark ettim de hiç böyle odaklanmamıştım. Geri kalan paramla da lastiği fulllemek istiyorum. Lastiklerimiz de çok güzel oldu. Lastiği fulllediğim zaman arabaların boyu büyüyor. Ve daha güzel gözüküyor sanki. yedi yüz elli yedi dolar paramız kaldı ama bu parayla alabileceğim hiçbir şey yok. Tekrardan sürüp para kazanmaya devam edeceğim. sekiz bin dolar bir para biriktirdim. Hemen fullleyelim abi, hiç vakit kaybetmeden silahımız fullendi. Geri kalan paramızla motor ya da şanzıman alabiliriz. Motor alalım. Bu şekilde yolculuğumuza devam edelim.
Bakalım ne kadar etki edecek. otuz beşinci gündeyiz. on beş günümüz kaldı. Ve gerçekten bugüne gelene kadar bayağı bir zaman geçti. Yaklaşık bir saate yakın süredir kayıttayım. Size ne kadar yansıyacak bilmiyorum. Ama gerçekten oyun çok eğlenceli. Hiç sıkmıyor oynarken. Siz de eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Gerçekten destekleriniz benim için çok önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve bu aracın son yükseltmesini de yapıyorum abi. Güzel. Aracımızı sonunda fullledik. Artık yeni aracı açmanın zamanı geldi. Bu aracı açmak için de on iki bin dolar bir para istiyor. Bayağı bir para istiyor hem de. Ne yapmam gerektiğini biliyorsunuz, artık söylemeye gerek yok. Ve kırkıncı güne kadar bayağı bir para biriktirdim. yirmi üç bin dolar paramız oldu. on iki bin dolar vererek Jeep'i satın aldım. Çok külüstür ve kötü bir şekilde gözüküyor şu an. Ama bu aracı da diğer üç araç gibi çok güzel bir hale getireceğiz. on günümüz kaldı. Bakalım on gün içinde bu arabayı da fullleyebilecek miyiz? Şimdi başlangıcı nasıl yapsak? Aa, ben hiçbir zaman değiştirmeyeceğim herhalde. Lastik alıyorum. Bir yandan da motor aldım. Geri kalan paramın hepsiyle de benzin alıyorum. Bence çok güzel bir başlangıç yapacağız. Hatta bölgenin sonuna kadar da gidebiliriz gibi hissediyorum. Kutuları falan çok rahat parçalıyor Jeep bu arada. Hem de çok rahat parçalıyor. Şaşırdım kaldım şu an. İlerlememize devam ediyoruz. Benzinimiz hala var ama sanırım bitiremeyeceğiz gibi hissettim. Arkadan çok fazla zombi konuşmaya başladı çünkü hızımızı bayağı bir yavaşlatıyorlar. Benzin ışığı yanmaya başladı. Yani maalesef bitiremedik ama çok yaklaştık yine. Biraz daha yükseltme yapabilirsek bu bölgeyi bitirebileceğiz gibi hissediyorum. Baksanıza nasıl arkadan yapışıyorlar. Sülük gibiler resmen. sekiz bin yedi yüz on sekiz dolar da para verdi bu sürüşümüz bize. Ne alsak ne alsak ne alsak. Aa, benzinimizi fullleyelim mi? Bence fullleyelim. Fulllemenin zamanı geldi. Şanzıman alabiliriz. Zombileri parçalamak için aletimizi alabiliriz. Zombileri parçalamak için aletimi aldım. Ve çok efsanevi duruyor önde. Bayağı bir hoşuma gitti. Para kazanmaya devam edeceğim. Tekrardan on yedi bin dolar kadar bir para biriktirdim. Bence arkamıza bir jet motoru takalım. Geri kalan paramla da bunun yakıtını almak istiyorum. Bu bizim işimizi bayağı bir görecek. Bakın arkaya bagaja koyduk ve felaket büyüklükte bir şey. Bence aldığımız bu güçlendirme bu bölgeyi tamamlamamıza yardımcı olacak. Tamamlayabileceğiz gibi hissediyorum. Bakalım, sürüşe başladım. Jeep'i bayağı bir hızlandırıyor kullandığım zaman. Çok dikkatli kullanmam gerekiyor ama eğer bitirmek istiyorsam bu sürüşte bu bölgeyi. O yüzden şimdi bekletiyorum, harcamıyorum. Bu tepede kullansa mıydım? Kullanalım bence, şu arkadakiler bana yapışmasın diye kullandım. Hala biraz daha kullanabiliriz. Bir tane daha kullandım. Yapışmadı, güzel. Gayet iyi. Benzinimiz hala var. Abi şu ekran yavaşlatma girdiği zaman sanki benzinimiz gitmeye devam ediyormuş gibi hissediyorum. Psikolojik mi yoksa gerçekten bitiyor mu anlayamadım. Benzin ışığı yanmaya başladı. Arkadan da yapıştılar bize. Hadi biraz daha git. Biraz daha git. Çok az kaldı. Büyük bir zombi gördüm orada. Bitirebildik mi? Abi bitiremedik ama büyük zombiyi doşladık. Çok büyük garip bir zombi geldi. Çok ucunda kaldık ama bitirebilirdik. Gerçekten biraz daha gitsek bitirebilecektik. Olsun, önemli değil. on iki bin dolar bir paraya sahip olduk bu sürüşümüzden. Bence bu parayla jeti fullleyelim.
Jet motorunu fullledim. Geri kalan paramla da şanzıman almak istiyorum. Bu sefer kesin bitireceğiz abi. Tamam, tekrardan sona kadar geldim ve benzin ışığımız yanıyor. Hadi bitirebildik mi? Güzel, bölgeyi sonunda bitirebildik abi. Kırmızı Kanyon bölgesi bayağı bir zorladı bizi. Of, bakalım yeni bölgemiz nasılmış? Abi yeni bölgemiz kaktüs bölgesiymiş ve haritanın yarısına kadar gelebildik. Gerçekten çok güzel ilerledik. kırk beşinci gündeyiz. beş günümüz daha var. Bu beş günde bu aracın bütün özelliklerini fulllemek istiyorum. Diğer videoda siz de izlemek isterseniz zırhlı araçla devam ederiz. Gerçekten bu zırhlı aracı da bayağı bir merak ediyorum. Ama şimdilik jipimizin bütün özelliklerini fulllememiz gerekiyor. on dört bin dolar paramız var. Direkt şanzıman alabiliyormuşuz abi. Hiç acımadım, aldım. Para kazanmaya devam ediyorum. Aa, bir saniye, ben para kazanmaya devam etmeden önce yeni bir bölge. Bu bölgeyi göstermem gerekiyor. Bakalım ne kadar zorlu düşmanlar gelecek. Büyük büyük düşmanlar gelmeye başlayacaktır artık. Şimdilik iyi ilerliyoruz. Sıkıntı yok gibi gözüküyor. Yukarıda gördünüz mü? Hayvan gibi bir zombi bekliyordu bizi. Lan! Abi şaka gibi üstüme yatıyorlar. Araç gitmiyor. Çok felaket yavaşlattılar bizi. Abi çok fazla yavaşlatıyorlar bizi. Bu bölge bayağı bir zormuş gerçekten.
Evet, maalesef ki uzun süredir kayıtta olduğum için kameranın şarjı bitti. Son üç günü bu yüzden gösteremedim ama çok fazla bir şey yapmadım. Jeep'in yükseltmelerini geliştirdim ve yapacağımız çok fazla bir yükseltme kalmadı. Her videoda bu Jeep'in son güçlendirmelerini yapıp yeni bir araçla videomuza başlarız. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben çekerken çok eğlendim. Serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Eğer hala kanala abone olmadıysanız da kanala abone olabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.